Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kas iskelet sistemi ilaçları grubunda yer alan muskazon, yirmi tablet içeren karton ambalajlarda sunulmaktadır. İlacın etken maddeleri parasetamol ve klorzoksazondur. Her bir tablet üç yüz miligram parasetamol ve iki yüz elli miligram klorzoksazon içerir. Etken maddelerden klorzoksazon, kas spazmını ve bunun sonucunda ortaya çıkan ağrı veya rahatsızlığı tedavi etmek için kullanılan merkezi etkili bir kas gevşeticidir. Genel olarak akut ağrı ve gerilim tipi baş ağrısı için de uygulanabilir. Refleksleri baskılayarak omuriliğe etki eder. Etken maddelerden parasetamol ise ağrı kesici ve ateş düşürücü etkiye sahiptir. Muskazon nedir, ne için kullanılır? Muskazon tablet, ağrı kesici ve kas gevşetici bir ilaçtır. İskelet kasındaki ağrı ve spazmları gidermek için fizik tedavi, istirahat ve diğer yöntemlere ek tedavi olarak eklem rahatsızlıklarında ve tendon rahatsızlığında görülen ağrılar, yangılı veya travmatik kas rahatsızlıkları, bel bölgesindeki yerleşik ağrı, burkulma ve zedelenmeden dolayı oluşan ağrılar, boyun tutulması, boyun, omuz ve kol ağrılarının giderilmesinde kullanılır. Muskazon tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Tedavi süresince mutlaka doktorunuzun direktiflerine uyunuz. İlacın her bir dozu bir bardak dolusu su ile birlikte tok karnına alınır. Doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmedikçe yetişkinlerde başlangıç dozu genellikle günde üç veya dört defa ikişer tablettir. Günlük doz sonradan günde üç veya dört defa birer tablete indirilebilir. İlacın etki başlangıcı genellikle dört saat içinde ortaya çıkmaktadır. Doktorunuz muskazon ile tedavinizin ne kadar süreceğini size bildirecektir. Muskazon tablet on iki yaşından küçük çocuklarda kullanılmamalıdır. Kullanmanız gerekenden fazla muskazon kullanırsanız aşırı doz halinde başlangıçta bulantı, kusma veya ishalle birlikte sersemlik, baş dönmesi, bayılma hissi veya baş ağrısı gelişebilir. Muskazon tableti kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddelerinden birine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Eğer ciddi karaciğer hastalığınız veya karın kası ve kas kramplarına neden olan bir çeşit kalıtsal hastalık olan porfiri hastalığınız varsa ya da çölyak hastalığınız varsa bu ilacı kullanmayınız.
İlacı kullanmaya başladıktan sonra kendinizi iyi hissetmeye başlamanız bir haftayı bulabilir. En iyi sonucu almak için ilacınızı düzenli kullanınız. Eğer yedi günlük bir kullanımdan sonra ağrılar devam ediyorsa, cilt döküntüsü, sürekli baş ağrısı gibi belirtilerinizde herhangi bir iyileşme görülmez, hatta daha da kötüleşirse ilacın kullanımını durdurup derhal doktorunuza başvurunuz. İlacınızı soğuk algınlığı ilaçları, narkotik ağrı kesiciler, kas gevşeticiler, alerji ilaçları, uyku hapları ve anksiyete ilaçları gibi uyku verici ilaçlarla birlikte kullanmaktan kaçınınız. İlacınızı bu ilaçlarla birlikte kullanmak uyku halini daha da arttırabilir. Bu ilaçlardan herhangi birini düzenli kullanıyorsanız doktorunuza söyleyiniz. Eğer alkol bağımlılığınız varsa veya siroz hastasıysanız bu ilacı doktorunuza danışmadan kullanmayınız. İlacın kullanımı sizin için uygun olmayabilir. İlacı kullanırken alkol almaktan kaçınınız. Alkol ilacın yan etkilerini daha da arttırabilir. İlacın kullanımı sersemlik ve baş dönmesine sebep olabileceğinden araç veya makine kullanmak gibi dinç ve uyanık olmayı gerektiren aktivitelerde dikkatli olunuz. Hamilelik döneminde ve emzirme dönemlerinde kullanımı önerilmediğinden doktorunuza danışmadan kesinlikle kullanmayınız. Muskazonun kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. Baş ağrısı, baş dönmesi, sersemlik, uyku hali, anksiyete, sinirlilik, mide bulantısı, karın ağrısı, gaz, hazımsızlık, mide ekşimesi, iştahsızlık, ishal, kabızlık, halsizlik, vücut ağrısı, ödem, idrar yapmada artış, ciltte kaşıntı ve döküntü yaygın görülen yan etkilerdir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.